Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Bayırcıklı. Kanalıma hoş geldiniz. Loş bir ışık, yankılanan adımlar ve taş duvarlardan gelen sessiz fısıltılar. İstanbul'un kalbinde tarih boyunca nice ihanetlere, kanlı infazlara ve umutsuz mahkumlara ev sahipliği yapmış bir yer var. Yedikule Zindanları. Buraya adım attığınız anda sizi zamanın derinliklerine sürükleyen soğuk ve nemli bir hava karşılar. Taş duvarlar, yıllar boyunca sayısız mahkumun korkularına, fısıldadığı son sözlere ve umutsuz dualarına şahitlik etmiştir. Burada zaman durmuş gibidir. Her köşe, her karanlık koridor geçmişin gölgeleriyle doludur. Burası yalnızca bir hapishane değildi. Aynı zamanda bir sessiz infaz odası, bir işkence merkezi ve korku tiyatrosuydu. İçeri girenlerden bazıları hiçbir zaman gün ışığını tekrar göremedi. Mahkumların ayak sesleri, duvarlara kazınan çaresiz çığlıklar ve hiç dinmeyen yankılar hepsi burada sanki birer hayalet gibi dolaşmaya devam ediyor. Bu taş duvarlar sadece taş değil, içlerine sinmiş korku, ihanete uğramış ruhların yankıları ve tarihin en karanlık anılarından izler taşıyor. Bazıları zindanlarda gezerken soğuk bir elin omuzlarına dokunduğunu hissettiklerini söylüyor. Kimileri ise boş bir hücrenin karanlığında aniden beliren gölgeler gördüklerine yemin ediyor. Buraya giren herkes geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeye hazır olmalı. Çünkü bazı kapılar bir kez açıldığında bir daha kapanmaz. Bugün ürkütücü bir zindan olarak bilinen Yedikule, Bizans döneminde çok farklı bir amaca hizmet ediyordu. Osmanlı'nın kanlı infazlarına, mahkumların çaresiz çığlıklarına tanıklık etmeden önce burası Bizans'ın zafer kapısı, yani Altın Kapı, Porta Aurea olarak biliniyordu. Altın Kapı, Bizans İmparatorluğu'nun en önemli giriş kapılarından biriydi. Büyük bir zafer kazanan imparatorlar muhteşem alaylarla buradan şehre girerlerdi. Parlak mozaiklerle süslenmiş, heybetli kuleleriyle korunan bu kapı, düşmanlara Bizans'ın gücünü göstermek için inşa edilmişti. Roma İmparatorluğu'nun ihtişamını yansıtan bu yapı bir dönemin zafer nidalarıyla çınlıyordu. Ancak bu görkemli kapının bir başka yüzü daha vardı. Zafere açılan kapı, ölümün beklediği hapishane. Zamanla Altın Kapı yalnızca zaferlerle anılmamaya başladı. Bizans'ın iç mücadeleleri ve ihanetleri burayı bir güç savaşlarının sahnesine çevirdi. Tahta göz diken prensler, düşman olarak görülen komutanlar, hatta bazı imparatorlar burada hapsedildi. Özellikle on bir ve on ikinci yüzyıldan sonra Bizans'ın çalkantılı dönemlerinde Yedikule artık yalnızca bir savunma hattı değil, siyasi mahkumlar için bir hapishane haline gelmeye başladı. Bizans imparatorları rakiplerine bir kulede tutsak ediyor, yalnızca zindan karanlığında yaşamaya mahkum ediyordu. Tahttan indirilen hükümdarlar gözleri kör edilerek ya da açlığa terk edilerek burada ölüme sürükleniyordu.
bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde bu görkemli Bizans yapısını tamamen kendi düzenine kattı. Altın Kapı ve surlar artık Osmanlı'nın en korkutucu zindanı olarak yeniden tasarlanacaktı. Bir zamanlar imparatorların zaferle geçtiği bu kapı, Osmanlı'nın en önemli devlet adamlarının, ihanetle suçlanan sadrazamların ve gözden düşen paşaların son durağına dönüştü. İstanbul'un en eski ve en ürkütücü yapılarından biri olan Yedikule Zindanları, Bizans'tan Osmanlı'ya uzanan uzun ve kanlı bir tarih yolculuğunun sessiz tanığıdır. Bu devasa taş duvarlar, bir zamanlar Roma ve Bizans imparatorlarının ihtişamla şehre giriş yaptığı Altın Kapı'yı koruyordu. Ancak Osmanlı fethinden sonra bu surlar zaferin değil, korkunun ve ölümün simgesi haline geldi. Osmanlı döneminde Yedikule sıradan bir zindan değildi. Burası ihanetle suçlanan devlet adamlarının, sadrazamların, şehzadelerin ve casusların son durağıydı. Kimi burada aylarca bekletildi, kimi ise tek bir celladın kılıç darbesiyle sessizce ortadan kaldırıldı. Osmanlı tarihinin en trajik ve en kanlı olaylarından biri, Genç Osman'ın Yedikule zindanlarında öldürülmesidir. Henüz on yedi yaşında tahta çıkan ve Osmanlı'yı reformlarla güçlendirmek isteyen bu genç padişah, kendi ordusu tarafından tahttan indirilip hunharca öldürülen ilk Osmanlı padişahı olacaktı. Ama asıl dehşet verici olan onun ölümüydü. Bir padişaha yakışır bir infaz değil, acımasızca, insanlık dışı bir şekilde boğularak öldürüldü. Ve işte o gece Yedikule zindanları tarihin en korkunç cinayetlerinden birine sahne oldu. Genç Osman, Osmanlı tahtına çıktığında devleti ileriye taşımak için köklü reformlar yapmayı planlıyordu. Ancak bu reformlar özellikle Yeniçeriler tarafından hoş karşılanmadı. Onların gücünü kırmak, askeri sistemi değiştirmek ve yeni bir ordu kurmak istiyordu. Bu planlar Yeniçeri ocağını korkuya ve öfkeye sürükledi. bin altı yüz yirmi iki yılında yenilikçi padişaha karşı büyük bir ayaklanma başladı. Asiler Topkapı Sarayı'nı bastı ve Genç Osman'ı zorla tahtından indirerek Sultanahmet Meydanı'na sürüklediler. Orada ağır hakaretlere maruz kalan padişah, sarayın ve devletin ileri gelenleri tarafından tamamen yalnız bırakıldı. Artık kaderi kendisini ihanet eden askerlerin elindeydi. Kısa sürede onu öldürmek için emir verildi. Ancak Osmanlı'da bir padişahın öldürülmesi öyle kolay bir iş değildi. Çünkü bir Osmanlı hükümdarı halkın gözü önünde öldürülemezdi. Bu yüzden sessiz bir infaz kararlaştırıldı ve Genç Osman Yedikule zindanlarına götürüldü. Genç Osman zindana atıldığında hala hayattaydı. Ölüm fermanı verilmişti ama nasıl öldürüleceği belirsizdi. Ona önce aç bırakılarak ölmesi için zaman tanınacağı söylendi. Ancak bu plan değiştirildi ve infaz daha çabuk gerçekleşecekti. Zindanın soğuk duvarları arasında yalnız başına bırakılan Genç Osman bağlı elleriyle dua ediyordu. Ancak kısa süre içinde infaz odasına götürüldü.
Tarihçiler onun ölümüyle ilgili iki farklı rivayet anlatır. Ancak ikisi de korkunçtur. Birinci rivayet infaz anı ve cellatların acımasızlığı. Birinci rivayete göre Yeniçeriler onu önce dövdüler, sonra boğmaya çalıştılar. Genç Osman karşı koymaya çalıştı, çığlıklar attı. Beni öldürmeyin, sürgüne gönderin diye yalvardı ama kimse onu dinlemedi. Cellatlar boğmaya çalıştıklarında elleriyle kendini savundu. Dişleriyle kementi ısırarak ölmemek için sonuna kadar direndi. Bu sırada cellatlardan biri onun cinsel organını kopardı ve işkence ederek öldürdü. Tarihçi Naima Genç Osman'ın ölümünü şöyle anlatır. Masum padişahı kementle boğmaya muvaffak olamayan caniler bir elini ve dilini kesip işkenceyle canını aldılar. İkinci rivayete göre Genç Osman çok dar bir hücrede ölümünü beklerken birden hücresine beş cellat girdi. Ona ölüm emrinin verildiğini söylediler. Padişah cellatlarına uzun süre direndi. Kendi duvarlarına çarptı, kaçmaya çalıştı ama nafile. Sonunda dört adam onu yere yatırıp dizleriyle boynuna bastırarak boğmaya çalıştı. Ancak Genç Osman o kadar güçlüydü ki kementle boğulması çok zor oldu. Bu yüzden cellatlardan biri pantolonun içinden bir kemer çıkardı ve bu kemerle padişahı yavaşça boğdu. Rivayet odur ki son sözleri "Allah'ım beni affet, devletimi koru" ve birkaç dakika içinde hayatı sona erdi. Osmanlı'da görevden alınan sadrazamların akıbeti çoğu zaman padişahın iki dudağı arasındaydı. Eğer gözden düşmüşlerse Yedikule'ye götürülmeleri kesin bir ölüm cezasının habercisiydi. Düşünün, bir vezir veya paşa gün içinde Topkapı Sarayı'nda padişahın huzurunda diz çökerken akşam olduğunda birkaç yeniçeri tarafından Yedikule'ye doğru götürülüyor. At sırtında loş sokaklara geçerken kaderinin çoktan yazıldığını biliyor. Buraya girenlerin çok azı gün doğumunu görebildi. bin beş yüz yetmiş dokuzda öldürülen Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa, bin altı yüz yirmi ikide Yedikule'ye kapatılan Genç Osman, idam edilen damadı İbrahim Paşa ve daha niceleri. Hepsi bu taş duvarlar arasında sessiz bir ölümle yüzleşti. Birçok infazın ardından cesetler hızla ortadan kaldırılmalıydı. Yedikule'nin derinliklerinde bugün hala var olduğu söylenen bir kuyu bulunmaktadır. Mahkumların cansız bedenleri bu kuyuya atılır, üzeri taşlarla örtülürdü. İşte bu yüzden buraya gelen bazı ziyaretçiler zindanların en derin noktalarından fısıltılar duyduklarını anlatıyor. Bugün Yedikule'yi gezdiğiniz zaman göreceğiniz en özel ve aslında en korkunç bir bölme var. Orası da odalardan biri olan Kanlı Kuyu. Bu kuyunun özelliği orası tahtadan yapılmış, bölmelerin ayrıldığı, Müslümanların asker veya halktan biri olarak ayaklarından zincirle bağlandığı bir yer. Hatta hala orada taşlarda askerlerin kazıdıkları işaretler, ölmeden önceki vatandaşların son sözleri gibi birçok şey yazılı. Orada tam ortada, odanın ortasında bir kuyu var ve öldürülecek mahkum oraya getirilir, boğazı kesilir ve herkesin onu görmesi sağlanırdı. Olayın zaten en korkunç kısmı da buydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.